Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü konu başlığımız elektrik bizler için neden önemlidir? Bu soruyu sorarken aynı zamanda farklı bir soru da sormak istiyorum. Bir gün boyunca elektrik olmadan yaşadığımızı düşünelim. Sizce gününüz nasıl geçerdi? Gözlerinizi kapatın ve sabahtan gece yatana kadar hiçbir şekilde elektriğin olmadığını, elektriği kullanmadığınızı düşünün. Buna istinaden gününüz nasıl geçerdi? Neleri yapamazdınız? Hangi elektronik araçlarınızı kullanamazdınız? Bunları düşünmenizi istiyorum kaydı durdurup. Benim elektrikler kesildiğinde ilk aklıma gelen şey akşam karanlıkta kalacağım olur. Karanlıkta kalacağım için hiçbir şekilde etrafımı göremeyeceğim, yönümü bulamayacağım ve işlerimi de halledemeyeceğim sevgili çocuklar. Aynı zamanda elektrik olmadan elektronik aletlerimi de kullanamayacağım, İnterneti kullanamayacağım. Eğer telefon ve bilgisayarımın bataryası boşsa onları da kullanamayacağım. Zaten evimdeki elektronik eşyaları, buzdolabını, makineleri hiçbirini kullanamıyor olacağım. Bakın, elektrik olmadan ben hiçbir elektrikli aletimi kullanamıyorum. Bu yüzden de uzaktaki kişilerle iletişim sağlayamayacağım, televizyon izleyemeyeceğim, makinalarımı çalıştıramayacağım. Bunların hepsini yapmamızı sağlayan en önemli unsur nedir? Elektriktir sevgili çocuklar. Bakın, elektrik bizler için ne kadar önemli bir unsurmuş. Peki çocuklar, biz elektriği ilk olarak nerede kullanmışız? Elektriği ilk olarak Thomas Edison'un ampul icat etmesiyle biz ışıklarda kullanmışız. Yani aydınlatma amacıyla kullanmaya başlamışız ve ışıklar hayatımızın her yerinde, gözümüzü açtığımızda akşamları her yerde görebileceğimiz, hayatımızı kolaylaştıran önemli unsurlardır. Dışarıdaki sokak lambalarından evimizdeki lambalara, arabamızın farına kadar birçok alanda biz elektriği kullanıyoruz ve bunlar olmadan ay ışığı yeterli gelmez. Bizim elektriği kullanarak aydınlatma yapmamız gerekiyor. Elektrik bizler için hayatımızı kolaylaştıran, ışık konusunda kolaylaştıran çok önemli bir unsurdur sevgili çocuklar. Peki ışık dışında nerelerde kullanıyoruz biz elektriği? Tabii ki de elektronik aletlerimizde kullanıyoruz. Evdeki aletlerinizi düşünün. Neredeyse hepsi elektrikle çalışır. Eğer elektrik olmazsa biz buzdolabını, makinalarımızı, televizyonumuzu, kurutma makinalarımızı, hiçbirinizi aklınıza gelebilecek hiçbir elektronikli aleti kullanamayız sevgili çocuklar. Aynı zamanda telefon ve bilgisayarlarımızı da kullanamayız. Bataryaları bittiğinde tekrardan prize takıp doldurmamız gerekir kullanabilmemiz için.
Ve aynı zamanda interneti de kullanamayız. İnternet olmadan da dışarıdaki kişilerle iletişim kuramayız. Ve son olarak da biz elektriği ısınma ve soğutmada kullanırız. Kış aylarında doğalgazımızı, yaz aylarında klimamızı çalıştırmak için biz elektriğe ihtiyaç duyarız sevgili çocuklar. Eğer elektrik olmazsa bu aletleri de kullanamayız ve kışın ısınamayız, yazın da serinleyemeyiz. Bakın, elektriği birçok alanda, birçok şekilde kullanıyoruz. Bu yüzden elektrik hayatımızın önemli bir parçasıdır diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aynı zamanda soru ve etkinlikleri yapmayı da unutmayın sevgili çocuklar.